Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Ve bugün bir konuğumuz daha var. Arya da bizimle beraber. Yine nefes üzerinden gitmek isterim. Ve nefesin aslında kendimizi tanıma yolculuğunda bu anlamda içimize dönmemizi sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesi olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Sessizliğe ihtiyaç duyduğumuz zaman nefesimize odaklanıp sadece nefes takibi yaptığımızda bile kendi içsel yolculuğumuza çıkmaya başlarız. Aslında bu kendi içimizdeki bir inzivadır bir anlamda. Bu inziva sessizlikle başlar. İlk önce çok sesi duymaya başlarız nefes takibi yapmaya başladığımızda. Bütün sesler, bütün düşünceler birden yaptığımız çalışma doğrultusunda üzerimize üşüşmeye başlar. Hatta bu bizi korkutur. Çünkü bilinçaltı burada tepki göstermeye başlar. Çünkü güvenli alandan yavaş yavaş çıkıyordur bilinçaltı. Bu noktada biraz sabırla ve biraz da gayretle ve çalışmayla bu durum da aşılabilir. Gözlerimizi kapatıp yaptığımız nefes takibi aslında bizi kendi içimizdeki bilgeliğe doğru götürecek en önemli unsurlardan bir tanesi. Bu anlamda lütfen kendinize vakit ayırmayı ve çalışmayı ve deneyip deneyip tekrar tekrar yapmayı sakın elden bırakmayın. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.